Endüstriyel reklam ve dijital baskı teknolojileri fuarı Sign İstanbul'a yerli ziyaretçilerin yanı sıra gördüğünüz gibi yabancılar da çok ilgi gösterdi. Fuara tekstil kenti Bursa'dan katılan Folpa yeni makinelerini müşterileriyle buluşturdu.
Bu yıl 15.si düzenlenen Uluslararası Endüstriyel Reklam ve Dijital Baskı Teknolojileri Fuarı Sign İstanbul yapıldı. Fuara Bursa'dan katılan firmalar reklamda yeni ürünlerini tüketiciyle buluşturdu.
Uluslararası bir fuar. Yurt dışından gelen bayağı yabancılarımız var yani. İran'dan var, Türkiye Cumhuriyetlerinden var, Irak'tan var, Avrupa'dan var fakat Rusya Cumhuriyeti'nden, Rusya'dan var. Memnunuz yani, yabancılar da var.
Türkiye tabelacılık sektörünün fırçadan bilgisayarlı sektöre folyo kesim makineleriyle geçişi dünyayla kıyaslanınca çok hızlı gerçekleşti.
Bizim sektörümüz çok dinamik bir sektör. Çok hızlı gelişen bir sektör. Şu anda Avrupa'da biz Avrupa'dan çok daha öndeyiz. 1993 yılında 25 metrekare bir yerde kuruldu. Malzeme, folyo satışına başlayarak kuruldu. Yüzlerce ürün çeşitimiz var. Reklamcı arkadaşımız Avrupa'ya iş yapıyorlar. Biz o yüzden satış distribütörünü üstlendiğimiz 3 firma var. Bir tanesi Japon firması, iki tane çift firması var. Bir de yerli üretimin makinenin satışını yapıyoruz. Firmaların Türkiye'de temsil etmekten memnunuz. Merkezimiz Bursa, İstanbul'da şubemiz vardır. Ege bölgesinde sıcak satışımız vardır. Batı Karadeniz bölgesi, bir de Çanakkale bölgesi. Bu bölgelerde aktif haldeyiz. Sürekli ve her ay periyodik olarak gezeriz biz.
Açık hava reklamcılık sektöründe faaliyet gösteren Folpa Reklam, 1993 yılında küçük bir atölyede hizmete başladı. Teknolojinin gelişimiyle birlikte firma birçok sektöre yönelik makine satış ve servis hizmeti vermeye başladı.
Japon firmasının üstlendiğimiz dijital baskı makineleri, tekstil sektörüne yönelik süblimasyon, direkt baskı yapabilen baskı makineleri, çok memnunuz bu konuda.
Tekstilde bu transfer baskı sistemi şurada en fazla 3-4 yılı mazisi olan bir baskı sistemi. Pamukların maliyeti çok yüksek olduğu için maliyetleri çok düşürdü polyester baskı ile ilgili. Büyük bir açık oluştu. En küçük spor giyimcisinden veya bebek giyimcisinden tutun da en büyük 2-3 bin personel kapasiteli, gün ayda 2-3 milyon metre veya 2-3 milyon adet mal kapasiteli firmalar bile bu cihazlara geçiyorlar yavaş yavaş. Şu an yükselme noktasında. Bence daha doyuma çok var. Uzun bir süre, minimum 5-6 sene bu teknoloji bu şekilde gider. Tabii ileride pamukluya belki direkt basan veya transfer basan ürünler çıktığında onlara yönelecektir. Ama şu an tekstil sektörü özellikle bu cihazlara çok hızlı. Adetler çok hızlı. Yani kendi metrajları yüksek olduğu için tekstil sektörünün Atıyorum bir reklamcı ayda maksimum 1000 metrekare basarken bir tekstilci günde yani en ufak aldığı parti 50 bin 60 bin metrekareler oluyor. O yüzden çok daha adetler, satışlar yüksek. Bu sektör uzun sürede böyle gider.
Tekstil sektöründe baskı makineleri üreten Japon Muta, Türkiye partneri olarak Bursa merkezli Folpa Reklam'ı seçti. Bu işbirliğinde Bursa'nın Türkiye'nin tekstil başkenti olmasında önemli bir rolü vardı.
Türkiye'deki reklamcı sektörümüz çok dinamik bir sektör. Yıllarca Avrupa'da ne çıkıyorsa aynı anda Türkiye'de oldu. Avrupa'daki makine satışlarıyla Türkiye'deki satışlar çok farklı. Avrupa'da bir yere 3 tane makine satılıyorsa Türkiye'de 10 tane makine satılıyor.
Moda firmalarının tamamı artık dijital baskıyla üretim yapıyorlar. Böylece hem tasarımları hem de desenleriyle çeşitlilik oluşturulabiliyor. Türkiye'nin dört bir tarafındaki tekstil firmalarına dijital baskı makineleriyle hizmet verdiklerini belirten Seyfettin Işığıbol, en önemli prensibimiz verdiğimiz sözün arkasında olmak diyor.
Dikkat etmiş olduğumuz olay servisimizle, sattığımız hizmetimizle ön plana çıkmak ve güvenimizle. Yıllardan beri hitap etmiş olduğumuz kesime, müşteri portföyüne daima arkasından servis vererek ve satış sonrası hizmetimizde en dikkat ettiğimiz nokta odur. Teknik servisimizde servis olayını gerçekleştiriyoruz. Çok satarak değil, servisini verebileceğimiz kadar hizmet verebilmek.
Japonlar Türkiye pazarını iyi takip ediyorlar. Bu anlamda da büyük bir açık olduğunu görmüşler ama güzel olan ne biliyor musun Veda Öztürk? Sektörde kim iyiyse ve nerede iyiyse orada kendilerine partner bulmuşlar.
Evet.
Yani gelin biz bu işi kendimiz yapalım dememişler. Bursa'da olduğu gibi Seyfettin Işığıbol'a gitmişler.
Hı.
Gel arkadaş biz bu işi beraber yapalım Bursa'da. Senin üretimdeki gücün, sanayideki gücünü biz teknolojideki gücümüzle birleştirelim. En azından bu birliktelikten Bursa tekstil sektörü faydalansın demişler.
Aynen öyle gerçekten, çünkü tekstil sektörünün Türkiye'nin başkenti Bursa. O bölgede tekstil makineleri, dijital baskı makineleri oldukça fazla kullanılıyor. Bu sektörü çok iyi bilen o bölgede Seyfettin Bey, kendisi bu sektöre kendi hayatını vermiş bir insan. 25 metrekarelik bir alanda başladı ticari hayatta. Bugün sektörün duayen isimlerinden biri haline gelmiş. O nedenle mesela Muta firmasının bir ürünü var. Türkiye'de de dünyada en iyi ürün seçilmiş, en kaliteli ürün ödülünü almış. Ve o ürünü şu anda Türkiye'de tanıtıyorlar ve Türkiye'de o ürün oldukça fazla gidiyor. Çünkü farklı tasarımları hızlı bir şekilde üretebileceğim bir ürün. Bununla beraber Seyfettin Işığıbol farklı bir ürüne beraber sektörde şu anda oldukça önemli bir yol alıyor.
Şimdi sektördeki değişimi yakından takip eden Seyfettin Işığıbol iki kişiyle başladığı iş hayatında bakın bugün nasıl önemli bir aktör olundu bunu anlatacak. Hep beraber dinleyelim.
1969 yılında tabela üretimiyle iş hayatına atılan Seyfettin Işığıbol, 25 metrekarelik iş yerinde yıllarca çalıştı. Türkiye'de reklamcılık sektöründeki gelişmeleri yakından takip eden Seyfettin Işığıbol, makine sektörüne adım attı.
1969'da mesleğe tabelacılık olarak başladım. 69'dan 1993 yılına kadar tabelacılık olarak devam ettim. Tabelacılıktan bu sektörün geleceği olan bir sektör diye düşünerek ticaretine girmiş olduk. 25 metrekare bir yerde ve iki kişiyle başladık. Şu anda 25 kişiyleyiz ve birçok ürünümüz var. Sürekli sektörü takip ederek anında sektörün eksiklerini onu getirmeye çalıştık. Hedefimiz Türkiye Cumhuriyetlerine satış yapabilmek.
İş hayatında başarıya ulaşmada en önemli nokta verdiğin sözün arkasında durabilmektir. Bu düşünceyle hareket eden Işığıbol, Türkiye'nin dört bir tarafındaki bayilerini müşteri olarak değil, dost olarak görüyor.
Her şeyden önce güven. İnsanlara bir söz verdiği zaman zarar dahi etseniz onu muhakkak yerine getirmemiz gerekiyor. Sunduğunuz bir malı, bir hizmeti kesinlikle gününde, zamanında teslim ederek ve müşteriyi mağdur etmeyerek ancak o şekilde ayakta kalabiliriz. Biz müşterimizi dost olarak görüyoruz. Biz müşterimizi bir satıcı şey olarak gitmiyoruz müşterimize. Satış nasıl olsa bir şekilde olacak. Satış bir şekilde oluyor. Bizim yapmış olduğumuz politikamız budur. Yani satış sonrası hizmet ve güven önemli. Müşterimiz bize güvenerek geliyor.
Ufak bir tabelayı yapmak için 3 gün uğraştığını belirten Işığıbol, sektörün son 10 yılda inanılmaz bir büyüme kaydettiğini belirtiyor.
İlk başladığımda bu kontraplak dediğimiz malzeme vardır. Mobilya arkasına konan kontraplaklar vardı. 30'a 12 küçük bir parça. Onu yazmak için 3 gün sürerdi. Bir kat boya atardık, arkasına bir kat daha boya atardık. Kontraplak çünkü boya emdiği için sonradan yazısını yazardık. Bir Ankara İstanbul levhası otobüs önüne konan bir levhanı 3 günde yazardık. Şu anda sektörümüz sanayi haline geldi. 5000 metrekare, 10.000 metrekare, 30.000 metrekare alanlarda çalışan sanayicilerimiz var. Her alanda varız. Açık havada her alanda varız artık sektör olarak.
Dünyada özellikle Avrupa'da devam eden ekonomik krize rağmen Türk ekonomisi istikrarlı bir şekilde büyümesini sürdürüyor. Bu büyümeyi ekonominin bel kemiğini oluşturan KOBİ'lerde de görmek mümkün. Seyfettin Işığıbol firma olarak 2013 yılında tüm olumsuzluklara rağmen önemli bir büyüme yakaladıklarını belirterek hedefimiz 2014 yılında da aynı başarıyı yakalamak diyor.
2013 olarak hakikaten bir kriz olmasına rağmen geçen yılın yapmış olduğumuz satışı ikiye katlamışız. O yüzden biz çok memnunuz. 2014'te daha da başarılı oluruz diye bekliyoruz. 2014'te de değişik yeni ürünlerimizle müşterimizin karşısına çıkacağız. O zaman çok daha da bunu korumak amacımız.
Veda Öztürk, heyecanı ilk günkü gibi var Seyfettin Bey.
Aynen öyle, evet. Yani yıllar önce başladığı 25 metrekarelik alandaki heyecan neyse şu andaki heyecan da kendisi de var. Başarı da zaten bunu getirdiğine inanıyorum. Ben diyor satabileceğim kadar makinenin arkasındayım diyor. Çok satmak hedefim değil diyor. Müşteri değil benim bayilerim diyor. Onlar benim aile dostum diyor. Farklı bir stratejiyle gerçekten sektörde önemli bir konuma gelmeyi başarmış. Sektöre, ihracata hizmet veren önemli bir kurum.